Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı ilk kez ziyaret edenler için ben Rukiye. Daha 2020'nin Temmuz ayında mezun oldum Kamu Yönetimi Siyaset Bilimi bölümünden. Kendi sınava hazırlık sürecimi sizlerle paylaşıyorum ve bu süreçte de sözelci bir öğrenci olarak gerek lise hayatımda gerek üniversite hayatımda daha çok sözele yatkın bir öğrenci olarak sizlere sözel nasıl çalışılmalı, işte sayısalcı olup da sözelden de soru yapmak isteyenler veya sözelci olup sözele nasıl çalışsam daha verimli olur diyenler için kısa bir video çekmek istedim. Daha önceden de gelen istek videolar arasındaydı. Hazır fırsatını bulmuşken sizlerle de paylaşmak istedim bildiğim bilgileri arkadaşlar ve kendi uyguladığım yöntemleri de paylaşacağım. Hepinizin bildiği gibi ders çalışmak, sözelci de olsanız bir süre sonra sürekli sözel çalışmak da sıkıyor. Sayısalcı olsanız bir süre sonra sürekli ders çalışmak sayısalcıyı da sıkıyor. Bunu biraz daha eğlenceli ve beynimizde kalıcı hale getirmek nasıl oluyor? Ben neler yaptım, neler uyguladım? Onlardan bahsedeceğim. Bu arada bu videoyu sadece üniversite hazırlık sürecinde olanlara veya sadece KPSS hazırlık sürecinde olanlara yönelik çekmiyorum. Ben üniversiteye hazırlanış sürecimde de okul derslerimi lisedeyken çalışırken veya üniversitedeyken çalışırken de aynı şekilde bu yöntemleri izleyerek çalışıyordum sözel derslere. Şu an KPSS ve hakimlik sınavına hazırlık sürecindeyim. Onun için de bahsettiğim şekilde sözellere çalışıyorum bu sınavlar için de. Çünkü yöntem yöntemdir arkadaşlar. Her sınav için ayrı bir yöntem geliştirmeye de gerek yok ki zaten o kadar çok yöntem de yok. O yüzden ben sizlere genel olarak beni hangi yaş grubundan kişi izliyor olursa olsun sözel derslerde uyguladığım yöntemi anlatacağım. Bu yüzden hepinize faydalı olmasını umuyorum. Şimdi sizlere bahsedeceğim birkaç püf noktaya geçelim arkadaşlar. Sizlere bahsedebileceğim ilk kural, tüm derslerde olduğu gibi, özellikle tüm derslerde olduğu gibi derken sözel derslerde özellikle bol bol tekrar çok önemli. Çünkü unutulabilen dersler. Özellikle şu an beni izleyen kişilerden sayısalcı olanlar varsa onlar için daha da çabuk unutulabilir hale gelebiliyor sözel bazı kişiler için. Ve bu yüzden de dediğim gibi bol bol tekrar etmek gerekiyor ama bu çok klişe. O yüzden diğer ayrıntılara da girmek istiyorum ben arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ikinci olarak size bahsedebileceğim en önemli nokta, çok detaylı not çıkarmamanız gerekiyor. Yani bir tane önünüzde detaylı not varsa hani notun notunu çıkarmak derler ya, bu sözel dersler için çok zaman kaybettirici bir şey. Gerçekten notun notunu değil de mesela sınav sorularını takip ediyorsanız ve çıkmış sorulara bakan birisiyseniz zaten nerelerin sorulabilme ihtimali olduğunu az çok hani böyle ya şurası sorulur muhtemelen ama aklımda da zor kalıyor dediğiniz yerleri küçük kağıtlara yazabilirsiniz. Veya bu şekilde düşündüğünüz kısa kısa konular varsa, kısa kısa notlar varsa bir ajanda tutabilirsiniz. Benim o şekilde bir ajandam var.
Önceki videolarımda göstermiştim. Onun linkini de aşağıya koyarım. Nasıl bir ders çalışma ve not tutma sistemi izlediğimle ilgili bir video çekmiştim. Onun linkini de aşağıda bulabilirsiniz arkadaşlar. Koyacağım aşağıya. O ajandamın içinde her ders için 3'er 4'er sayfa ayırdım. İktisat için maliye, muhasebe, işte bunlar sayısal dersler ama sözel kısımlarından bahsediyorum. Yani bu şekilde bir ajandanın içerisinde her birine 3'er 4'er sayfa ayırarak çok çok daha güzel bir şekilde notlarını bir defter içinde toparlayabiliyorsun. Ben öyle küçük kağıtlara yazayım, duvarlara yapıştırayım, işte kağıdımı defterimin arasına koyayım, karşıma çıksın tarzı ders çalışan bir insan değilim. Daha düzenli çalışmayı seviyorum. Genel olarak hayatımda da bu şekilde. O yüzden tüm derslerimi tek bir ajandada toplamak beni çok daha motive ediyor bu konuda arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ederim. Üçüncü tavsiye olarak arkadaşlar şundan bahsedebilirim. Bunu özellikle yazar eser ezberleyecek arkadaşlara tavsiye ediyorum. Gereklise de gerekse de KPSS'ye hazırlanırken KPSS'de de aynı şekilde genel kültür kısmında bazı kişilerin eserlerinden falan sorular gelebiliyor. Bu yazar eser ezberleme kısmı gerçekten en sıkıntılı kısımlardan birisi arkadaşlar. Yazar eser ezberlerken ben bunları bir harf sırasına veya tarih, zaman sırasına göre diziyordum arkadaşlar. Hangi derste hangisi daha çok işime geliyorsa, işte böyle bir konu bütünlüğü varsa konu sırasına göre, işte şu yazarlar şu tarihler arasında işte bunlarla ilgili soru çıkabilir. Mesela tarihte daha çok konu bütünlüğüne göre yazarları sıraya diziyordum tarih dersinde. Çünkü konuyla da alakalı sorular gelebiliyor. Ama edebiyat için daha çok böyle alfabetik sıralamaya göre işte aa evet bak bu harfi bitirdim, şimdi şu harfi ezberleyeceğim. Tamam bu da bitti, şimdi şunu ezberleyeceğim gibi sıra sıra gidiyordum arkadaşlar. Derse göre ve sizin daha çok anlayacağınız tarza göre bunu aslında biraz deneyerek buluyorsunuz. Ama konuya veya alfabetik sıralamaya göre yazarları dizerseniz çok daha kolay ezber yaptığınızı göreceksiniz. Diğer önerime gelecek olursak soru çözmeniz gerçekten çok önemli ama bence çıkmış soru çözmek daha önemli arkadaşlar. Çıkmış sorular üzerinden gidebilirsiniz. Çok zor bir dersteyseniz, şu an hangi KPSS mi çalışıyorsunuz, üniversite sınavı mı, normal okul dersi mi çalışıyorsunuz hiç önemli değil. Size zor gelen bir derse çalışıyorsanız direkt çıkmış soru çözmenizi önermem. Yani öncelikle özgün sorular, normal kolay soru bankalarından çözerek sonrasında çıkmış sorulardan çözmenizi tavsiye ederim. Çünkü sürekli ama şey değil arkadaşlar, böyle sözelde aman bir sürü soru tipi göreyim falan tarzı bir şey düşünmüyorum ben. Yani evet, sayısalda biraz daha farklı sorular çözmek daha çok işinize yarıyor olabilir. Çünkü farklı soru çözdükçe beynin daha çok çalışıyor, başka soru tipi görüyorsun falan filan. Ama sözelde ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Tabii ki herkesin kendi görüşü.
Herkesin çalışma stiline de saygılıyım. Ama bence sözelde çok soru görmek değil, soruları tekrar tekrar çözmek de işe yarıyor. Yani ben o şekilde yaptım. Çok çok fazla böyle sözel test kitabım hiç yoktur. Şu an KPSS için de hiç sözelden konu anlatımlı kitap bile almadım. Ben video izleyip gerekli gördüğüm yerleri not alıyorum. Tabii ki bu demek değildir ki herkes bu şekilde çalışabilir ama bu şekilde daha verimli olduğunu düşünüyorum sözel derslerin. Yani böyle sürekli soruların ve kitapların içinde boğulmak değil de siz o soruyu sürekli çözerken zaten tekrar tekrar çözerken daha doğrusu o test kitabını o konuları ezberlemiş oluyorsunuz ve bu daha çok işimize geliyor aslında. Yani bir test kitabını belki 3-4 kere bitireceksiniz aynı test kitabını ama farklı farklı sorular çözdüğünüzde de zaten çok başka bir soru türetilemiyor. O yüzden çok çok farklı kitaplara para vermektense ben o şekilde yapıyorum. Sözel dersler için aynı soru bankalarından tekrar tekrar üzerinden geçerek soruları pekiştiriyorum. Ezberlemek demeyelim buna. Pekiştirmek daha mantıklı olacak arkadaşlar. Çünkü ezberlenilen şey unutuluyor ama öğrenilen gerçekten unutulmuyor. O yüzden tarih derslerini falan sürekli unutuyoruz ve her sınava hazırlanışımızda tekrardan tarih derslerine bakma gereği duyuyoruz. Çünkü biz sürekli ezber üzerine gidiyoruz. Dediğim gibi yani sürekli test kitaplarına para harcamanıza gerek yok bence sözel dersler için. Aynı sorular üzerinde benim yaptığım yöntem gibi yapabilirsiniz ve gerçekten işe yarıyor bence. Arkadaşlar diğer bir öneri olarak da eğer ki çevrenizde sizinle birlikte ders çalışma sürecine dahil olan bir arkadaşınız, kardeşiniz falan varsa bu sizin için çok büyük bir şans. Eğer ki ders çalışma sürecinize dahil edebileceğiniz, sizinle birlikte ders çalışabilecek, aynı derse çalışmak zorunda değil. Aynı derste çalışıyorsanız çok çok daha iyi. Birbirinize bunları sorarak sürekli pekiştirebilirsiniz. Kendi kendine tekrar ettiğin zaman bir sınava girince biraz daha afallıyorsun. Ama sana birisi sorduğunda soru cevap şeklinde ders çalıştığın zaman sınava girdiğin zaman da zaten sen birilerinin sana soru sormasına çok hazırlıklı olmuş oluyorsun. Birisiyle soru cevap şeklinde çalışmak daha seni sınava hazırlıyor bence. Yani ben o şekildeydim. Birisi bana sorduğu zaman bir soruya cevap veremiyorsam ya ben buna kendi kendimeyken cevap veriyordum diye düşünmeyin sakın. Çünkü kendi kendinizeyken cevap vermenizle sınavda cevap vermeniz aynı şey değil. O yüzden size birisi sorduğunda onu cevap veremiyorsanız kesinlikle o konu üzerinde tekrar etmeniz gerekiyordur arkadaşlar. Bunu ihmal etmeyin. Tekrardan o konunun üzerine gitmeniz için bu çok önemli bir nokta bence. Arkadaşlar sizlere bahsedebileceğim belki de en önemli nokta burası. Hızlı okuma teknikleri diye bir teknik var. Belki biliyorsunuzdur. Belki değil, sözelcilerin birçoğu biliyordur. Sayısalcılar da araştırmıştır bunu diye düşünüyorum. Aslında bu teknikler ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Bir roman okumak üzerine hızlı okuma var. Bir de test çözmek üzerine hızlı okuma var. Roman okumakla diğerini birbirine karıştırmayın. Şimdi siz bir hızlı okuma teknikleri videosu açıp izlediğiniz zaman test çözeceksiniz ama siz roman okuma tekniklerine çalışıyorsunuz. O zaman biraz sıkıntı olabilir. Belki de Hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Belki algılamakta hiç sıkıntı çekmezsiniz ama ben roman okuma tekniklerine çalışmıştım ilk başta. Sonrasında test çözmek için ayrı teknikleri olduğunu öğrendim ve o zaman gerçekten biraz afallamıştım. Hani test çözerken gerçekten biraz anlamakta zor. Evet, hızlı okuyordum ama hızlı okuduğum şeyi tam algılayamıyordum. Yani şöyle söyleyeyim. Şıklarda size çok detaylı şeyler sordukları oluyor. O zaman o hızlı okuma tekniği biraz sizi yavaşlatmış oluyor. Tekrar tekrar okumanız gerekebiliyor. Bu yüzden bu iki tekniğin ayrımının iyi yapılması gerekiyor. Başka bir videoda nasıl hızlı okuma çalışmaları yaptığımı, nerelerden yararlandığımı anlatabilirim. Eğer sizler de isterseniz tabii arkadaşlar. Başka bir videoda bundan size ayrıca bahsedebilirim kısa bir şekilde. Şimdi bu videonun içerisinde bahsedersem çok çok uzun olacak. Ama size şöyle söyleyeyim. Hızlı okuma teknikleri gerçekten çok işe yarıyor. Ben mesela son girdiğim KPSS'de, yani KPSS'ye bir kez girdim zaten. 2020 Temmuz'da mezun olduğum için. Onda da arkadaşlar şöyle bir örnek vereyim. Ben sınavdan çıktım. Okuldan ilk çıkanlar arasındaydım. Yani böyle sınav süresi, evet isteyen çıkabilir der hocalar da böyle kalkar ya çok kişi. KPSS-A'da öyle olmuyor. Çok gayet soru çözenler falan oluyor. Ben çıktım, bakıyorum, bekledim, bekledim biraz da, hatta okulun içerisinde falan bekledim. Sonra pandemi süreci nedeniyle yasakmış falan, beni çıkardılar ama o beklediğim süre içerisinde bizim kattan çıkan olmadı. Arkadaşlarım da vardı. Hani tanıdıklarımın da olduğu bir okulda. O yüzden bekledim. Fakat kimse çıkmadı. Sonra bahçeye indim, baktım insanlar bakıyor falan, herkes çocuğunu bekliyor. Ama yine kimse yok etrafta. Çok az kişi dışarıya çıkmış. Sonra tereddüt etmeye başladım. Ya dedim ben işte kesin sınavı çok kötü yaptım, çok hızlı çözmüşüm, işte anlamadım kesin soruları falan filan. Hani ben şöyle bir şey bekliyorum dışarı çıkan arkadaşlarımda. İşte biz şunlara geri döndük, yaptık, şunları çözdük falan. Ama benden yaklaşık yarım saat sonra dışarı çıkmalarına rağmen şöyle söylemlerde bulundular. Sınavı sadece bir kez bitirebildik. Tekrar geri dönüp takıldığımız sorulara bakamadık falan gibi böyle şeyler söylediler ki ben geri dönüp takıldığım sorulara bile bakmıştım dışarıya çıktığımda. O zaman dedim ki ben hızlı okuyorum gerçekten. Yani ben hızlı okuduğumun farkında değildim o sınava girene kadar. Çünkü ilk kez bir sınav öncesinde hızlı okuma tekniklerine çalıştım ve o şekilde sınava girdim. Kitaplarımı da hızlı okuma teknikleriyle okuyordum. Ama soru roman arasında farklılıklar falan olduğunu duydum. Soruları nasıl okumam gerektiğiyle ilgili çok az bir araştırma yaptım. O şekilde sınava girdim. Sınav puanım benim kendi çalışmamış olmamla alakalı bir puan arkadaşlar. Çok çok düşük değil ama bu yıl alımlar da yüksek puanlarla olduğundan dolayı bir mülakata girecek kadar da yeterli bir puan alamadım. Bunu zaten önceki videolarımda da anlattım sizlere. Önceki videolarımdan takip edenler varsa biliyorlardır. Takip eden yoksa da lütfen kanalıma abone olun ve önceki videolarıma da bakabilirsiniz. Gerçekten işinize yarayacak derslerle ilgili videolar paylaştım öncesinde arkadaşlar.
Kaynak önerisi falan da paylaştım. Onlara da bakabilirsiniz kanalımdan. Neyse, ben konuma döneyim tekrardan. Gerçekten hızlı okuduğumu ben o sınavda fark ettim. Ve şimdi önümüzdeki sınavlar için testlere yönelik hızlı okuma teknikleriyle ilerleyeceğim. Böyle çok uygun fiyata hızlı okuma teknikleri dersi verenler falan var internette. Ama kesinlikle eğer ki test üzerine bir şey yapacaksanız, mesela benim bazı sorduğum yerler bana şey falan demişlerdi. İşte yo, roman okuduğunuz teknikle işte test de çözebilirsiniz. Biz tek bir hızlı okuma tekniği veriyoruz falan. Bu tarz yerlerden eğitim kesinlikle almayın. Çünkü onlar yeterince işin araştırmasına girmemiş demektir arkadaşlar. O yüzden bu tarz yerlerden eğitim almanızı tavsiye etmem. Hem paranız boşa gider hem de zamanınız. Yani roman okumak için evet zamanınız boşa gitmiş olmaz. Ama bizim asıl amacımız derslerse, şu anda önceliğimiz derslerse bizim dersler üzerine bir hızlı okuma tekniği dersi almamız çok daha mantıklı olacaktır. Arkadaşlar benim size verebileceğim tavsiyeler bunlardı. Sizlere kısa kısa anlatmaya çalıştım. Eğer sorularınız olursa kesinlikle yorumlara yazın. Yorumlara elimden geldiğince gözümden kaçırmadığım müddetçe cevap veriyorum. Onun dışında ekstradan çekmemi istediğiniz videolar varsa, içerikler varsa bunları da aşağıya yazın. Tüm aklınıza takılan derslerle ilgili olsun, başka konularla ilgili olsun aşağıya yazabilirsiniz. Bilmediğim bir konuysa bile ben araştırmayı ve sizlere de bu konularla ilgili bilgi vermeyi gerçekten çok seviyorum ve severek çekiyorum videoları da. O yüzden sizlerden de güzel geri dönüşler bekliyorum. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.